Evet sayın seyirciler, Uluslararası Minişler Yemek Yarışması programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birbirinden iddialı üç yarışmacı tanıyacağız. Ama ama arkadaşlar, yarışmacılardan önce bize pastaları yapan güzel aşçılarımızı tanımak düşüyor. O yüzden hadi önce onları tanıyalım. Merhaba, ben Bayan Okti. <laughs> Bugün yarışmacılar için sekiz tane kolumla birbirinden lezzetli pastalar hazırladım. <laughs> Ya ne diyorsun sen? Birlikte hazırladık demek istedi. Bu pastaların yarısından çoğunda benim emeğim var. Benim sütümle yapıldı bu pastalar. Ay tamam ya, ne kızıyorsun? İşte öyle. Bugün yarışmacılarımıza birbirinden renkli pastalar yaptık. Hakkı olan kazansın diyorum ben. Ben de düşüp durmasana. Ay tamam be. Sen de amma dırdırcısın. Ne yapayım işte, denge sorunum var. Fake'sin çünkü, değil mi? Fake miniş. Ee, sen de kendini beğenmişsin. İspiyoncu miniş. İspiyon mu? Geçenlerde pasta yaparken yaptığım hatayı herkesin içinde söyledim. Sana o günden beri kızgınım. Ha, tamam hanımlar, lütfen sakin olun. Programdayız ve kameralar açık. Her neyse, gördüğünüz gibi birbirinden çılgın pastacılarımızla pastalar yaptık. Ve sizlerle bugün yarışmacılarımızı tanıyacağız. Merhabalar, benim adım Hemi ve yaklaşık otuz yıldır yemek yiyorum ve yemek yeme konusunda göbeğime güveniyorum. Çünkü ben mükemmel bir yiyiciyim. Her şeyi yiyebilirim. Bir oturuşta sekiz tane hamburger üstüne üç tane pizza gömdüm. Evet, bu halimle hem de. Lütfen çekilir misin? Sıra bizde. İtmeyin. Merhaba, benim adım Yaprak. Şey, aslında zayıf göründüğümü biliyorum ama gerçekten ben çok fazla yemek yiyebiliyorum. Mesela bir oturuşta iki tabak makarnayı yemişliğim var bu zayıf halimle. Yani o yüzden ben de kendime güveniyorum ve kazanacağımı düşünüyorum. Ay, birazcık şaşı mı bakıyorum ben bu arada? Sıra bende. Merhaba, benim adım Pinky. Ben aslında çamurda yuvarlanıp Çamur, çamurda yuvarlanmayı daha çok severim ama yemek yeme konusunda da arkadaşlarım iyi olduğumu söylediler. Bu yüzden beni bu programa katılmam için ikna ettiler. Ben de o yüzden katıldım. İyi olan kazansın diyorum. Hepinize bol şans. Evet, herkes yerini aldığına göre artık yarışmamıza başlayabiliriz. Afiyet olsun. Ee, öncelikle üçten geriye sayacağız ve e, üçten geriye saymamız bittiği anda başlayacaksınız. Ay, ben çok heyecan yaptım. Ay, gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben bunun gibi üç tanesini yerim. Ee, bilmiyorum, inşallah yapabilirim. üç, iki, bir.
Ben kazanacağım. Seni sıska, sen asla kazanamazsın. Ay ne yapıyor bunlar ya? Neyse acele edeyim. Boğazıma takıldı. <laughs> Ay iyi misiniz? Durun durun, su getirelim. Ne, ne oluyor? Onu yapacağına beklesen, onu, onu bekleyeceğine yesene. Ay doğru. Ay, <laughs> boğazıma takıldı. Oho, siz e, toparlanana kadar ben önümdekini silip süpürdüm bile. Vay canına, bunun olduğuna şaşırıyorum ama gerçekten siz kazandınız Bay Hemi. Dedim size, ben otuz yıldır mideme güveniyorum. otuz yaşındayım. otuz yıldır her şeyi yiyorum. Maşallah diyorum yani size, iki dakikada silip süpürdünüz pastayı. Gerçekten kazanamadığıma şaşırdım. Aa, benim de boğazıma durdu, o yüzden kaybettim. Her neyse, bugün de böyle bir yemek programımız oldu. Ödülü Bay Hemi kazandı. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. L P S Violet Rose kanalına abone olmayı ve Sevdanur'u sevmeyi unutmayın. Biz de sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone olun. Evet arkadaşlar. Videonun son hali. Görüşürüz.